Öncelikle Türkiye'de Sancaktepe'de bulunan külliyemizde hafızlık Arapça eğitimlerimiz devam ediyor. Bu kardeşlerimizin yani gerek yurt içinde gerek yurt dışında yeme, içme, gıda, barınma gibi ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Biz bunları karşılarken tabii eğitimlerinde devam eden kardeşlerimizden hiçbir ücret talebimiz olmuyor. Bu talepleri ise nasıl karşılıyoruz? Sağ olsun bağışçılarımızın, hayırseverlerimizin bizlere eğitim adı altında destekleri oluyor. Biz buna hafız bursu diyoruz. Bu hafız bursumuz da 18 ay devam ediyor. Oradan gelen bağışlarla, emanetlerle biz bu kardeşlerimizin gerek yurt içinde gerek yurt dışında ihtiyaçlarını karşılıyoruz.
Peki bu noktada çalışmalarınız gerçekleşiyor hem yurt içinde hem yurt dışında. Çok büyük bir alandan bahsediyoruz aslında. Çok güç bir işten bahsediyoruz. Bunların kontrolü dahi çok zor bir iştir. Kaç kişi istifade ediyor bu faaliyetlerden?
Günlük Ramazan-ı Şerif ayında gerek yurt içi gerek yurt dışında hocamızın da dediği gibi Gazze olmak üzere Afrika kıtası ve Türkiye'de 5000 ihtiyaç sahibi ailemiz ve eğitimlerine devam eden kardeşlerimiz tüm bu hizmetlerden istifade ediyor.
Allah sayılarını arttırsın.
Amin. Allah razı olsun.
Sizlere destek verenlerin de keza öyle.